Merhaba arkadaşlar. Bugün yine kuzenimle video çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle video çekiyorum.
O da video çektiği için, o da video çekiyor şu an.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün şey oynayacağız.
Abone olmayı unutmayın ve Pro Demirhan kanalına da abone olmayı unutmayın. Nasıl ya?
Bas.
Nasıl yapacağım? Partiye katılıyoruz şu an. Biraz zaman alacak gibi duruyor.
Evet arkadaşlar, ben arkadaşımı, kuzenimi bekliyorum. Evet.
Evet.
Oynaya bastım.
Ben de.
Evet arkadaşlar, bugün Stumble Guys oynayacağız.
Son Guys mı? Stumble Guys.
Hayır, ismi Stumble Guys.
Arkadaşlar Stumble Guys diyenler abone olsun. Son Guys diyenler like atsın.
Aynen arkadaşlar, öyle yaptım. Stumble Guys diyenler like atsın. Hem şey diyen Stumble Guys diyenler like atsın.
Stumble Guys.
Stumble Guys diyenler abone olsun. Evet arkadaşlar.
En kolay.
Şimdi ben bu haritayı biliyorum.
Lan ben... Aa, ama.
Çocuklar, Allah! İtti beni.
<laughs>
Arkadaşlar bakın, geri alın.
İnsanlar da beni itti.
Arkadaşlar bakın, geri alın, bakın. Beni ittiler.
Beni de ittiler arkadaşlar.
Evet, bir daha seni partiye çağıracağım ya da şey oynayalım. Allah.
Ne yapıyorum?
Evet.
Şimdi Demirhan Balık çalacak.
Orada kral.
Partiye katılıyor. Hazır.
Stumble Guys diyenler like atsın.
Hayır.
Stumble Guys diyenler like atsın. Stumble Guys diyenler abone olsun. Bakalım arkadaşlar.
Siz ona bakmayın. Biz oyunumuza geçelim. Öyle şeyler konuşmayalım.
Niye?
Tamam, oyuna geçelim. Oyun ile alakalı konuşalım.
Tanıyor mu? Ha. Neyse arkadaşlar. Stumble Guys diyenler abone olsun. Stumble Guys diyenler like atsın. Zaten bunu oynayanlar öğrenir. Stumble Guys diye yazılıyor ama Stumble Guys diye okunuyor. Stumble Guys diye yazılıyor. Stumble Guys diye yazılıyor ama bu Amerikan bir oyun olduğu için Stumble Guys. Yani Türkçe gibi okunduğu gibi yazılmıyor.
Evet arkadaşlar.
İngilizceyi biliyorsunuz.
Şimdi bir tane yanımda.
Allah! Oo, pis kurtardım.
Lan! Öldüm.
Evet, şimdi arkadaşımı izleyeceğiz.
Oo, hak kazandı. Evet arkadaşlar. Çınar Ayaz oyunda beni izliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımı izleyeceğiz. Acaba kazanabilecek mi?
İnşallah.
İnşallah kazanır.
Kazanırsam bu benim 10. tacım olacak.
10 kere kral olmuş.
Hayır.
<laughs>
9 kere kral oldum.
Demo, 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 demo.
Buldum beni. Bak burada zıplıyor.
Öldün mü?
Yo. Bak burada yanındayım.
Heh, seni izliyorum.
Evet. Arkadaşlar beni izliyor şu an. Hadi bakalım. Allah. Allah.
Evet arkadaşlar, şu an arkadaşım çok iyi ilerliyor.
Arkadaşım değil, kuzenim.
Kuzen işte.
Hayır, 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 hayır.
Ve ölecek sanırım. Ölmedi. Umarım ölmez.
Oo, zor kaçıyor kurtardım.
Evet. Şu an çok güzel bir performans gösteriyor.
Hadi oğlum bir kişi ölsün artık.
Video çekiyoruz, video.
Allah.
Demirhan inşallah yine Demirhan inşallah sesin geliyordur. Bir önceki videoda gelmemiştir.
Geliyor geliyor. Arkadaşlar sesim kısık gelebiliyor. Müzik yüzünden. Biraz daha sesli konuşalım o zaman he?
Evet.
Telefon biraz yakın tutuyor. Bunu duyuyor. Evet arkadaşlar. Abi bu arada ben yeni bir short videosu yaptım. O da çok güzel. Maymun Double Hiyarı diye.
Ama atmadı daha.
Attım.
Video çekiyorum. Anne video çekiyorum. Durduramam.
Çınar Ayaz oyundanın kardeşi geldi. Benim sana sesi kapatıyorum.
Üç kişi eğlenmiş.
Yine Adı ne? Ha?
Ne?
Dedenin adı ne?
Ne?
Dedenin adı ne?
Osman.
Neyse adı.
Osmanlı Devleti.
Aha. Neyse arkadaşlar, evet.
Evet arkadaşlar.
Aa.
Demirhan ölmeyecek gibi.
Profesyonel bro. Arkadaşlar ben şu an mitik karakterle oynuyorum. Hadi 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 hadi.
Oha, üçlü geldi.
Hayır hayır.
Ben bir tane taktik biliyorum.
Arkadaşlar eğlendim ama çok iyi bir performans gösterdim.
Tamam. Evet, çok iyiydi. <clears throat>
Ben senin taktiği biliyorum. Sen beni çağırsana bir kere.
Çağırayım. Tabii. Video çekiyoruz. Video, video.
Anne!
Seni nasıl çalacağım? Ha. Evet.
Hadi bay bay dedeyi.
Şu anda yapıyoruz.
Ben
Çınar.
hazırım ben. Bay bay.
Video çekiyor video. Hadi çok öpüyorum. Selam söyleyin kendinize. Evdeki herkese.
Güzel bir şey kokuyor lan. Canım çekti vallahi.
Şey kokuyor, soğan halkası.
Ha?
Soğan halkası.
Soğan arkası
Biz videoya bak.
Neyse boşverin.
Neyse boş verin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bakalım Çınar'a cidden eğlence için ben biraz profesyonel oynamaya çalışacağım.
Evet arkadaşlar.
Çınar neredesin?
Senin yanında. <clears throat>
Bakın ben en öndeyim. Bak.
Ben de yanındayım.
Üçüncü kalenin üçüncü kalesi. Bak üçüncü kalenin üçüncü kalesi.
<laughs> Öldü.
Öldüremeyeceğim.
Ne? Evet arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Hak kazandım tam ölecekken. Ve ben hala savaşıyorum. Savaşıyor mu?
Çınar.
Ne?
Demir.
Evet arkadaşlar. Şimdi.
Arkadaşlar sesinizi davet ettim.
Tabii şu maç bitsin.
Ya hadi be.
Evet arkadaşlar, ben Çınar Ayaz'ı partiye davet ediyorum ama o katılmıyor. Sizi de bekletiyorum, özür dilerim.
Evet arkadaşlar. Sen oyna, sen oyna.
Tamam, ben bir tane oynayayım arkadaşlar. Sizi de sıkmak istemiyorum, o yüzden bir kere oynayayım.
Hı.
Arkadaşlar bu tur bitsin hemen ben de kalkmam lazım. Yemek yiyeceğiz.
Evet ben de. İnşallah sesimiz duyuluyordur.
Arkadaşlar boşuna video çekmiyoruz inşallah sesimiz duyuluyordur. Aa, ama videoyu kesebiliriz ha.
Evet. Ben kesemem.
Niye?
Niye? Telefon böyle işte.
Hayır. Oha!
Kesinlikle birinci olacağım arkadaşlar. Bebeler var şu an benim arkamda. Tamam. Bu tur bitsin hemen videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar öldüm neyse.
Ve birinci oldum arkadaşlar.
Evet, Çınar Ayaz ilk defa birinci oldu. Herkese iyi günler.
İkinci kez.
Herkese iyi günler. İyi şeyler. Hadi bay bay, görüşürüz.
Herkese iyi bayramlar ve iyi günler. Bay bay.